Rüya gibi.
Bu açın şu telefonları, açın, neredesiniz?
Bunlar ya. Sen ne tıkırıyorsun lan hiçbir şey yokmuş gibi?
Benim hayatımda değişmeyecek tek bir şey var artık.
Dayım oğlunu da karın.
Ya bırakın siz de servisimi.
Oğlum artık ben senin arkanda
Boran'ın olduğu herhangi bir yerde
cihandan almana ancak ben yardım ederim.
Dizi Gözü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzak şehirde yaşanacak en büyük devrimi anlatacağım. Hazır mısınız? Çünkü gelecek bölümlerle birlikte hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sizi hemen uyarayım. Eğer Alya ve Cihan'ın mutluluğunun sonsuza kadar süreceğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü bu mutluluk belki de dizinin en kanlı savaşının fitilini ateşleyecek. Peki ne olacak? Gelin birlikte bakalım. Uzak Şehir'in gelecek bölümlerinde Alya ve Cihan'ın birlikteliğinin ardından beklenmedik bir gelişme yaşanacak. Alya hamile kalacak. Evet, doğru duydunuz. Kısa bir süre içinde bu hamilelik ortaya çıkacak ve domino taşları birbiri ardına devrilmeye başlayacak. Bu hamilelik sadece bir mutluluk haberi olmayacak. Tam tersine her şeyin dönüm noktası olacak. Tıpkı Azem ve Ecmel arasındaki kan davasında olduğu gibi, Nadim ve ağabeyi arasındaki acımasız çatışmada olduğu gibi, şimdi de Boran ile Cihan arasında büyük bir savaş patlak verecek. Ancak bu savaş, geçmişte yaşanan kardeşlik tartışmalarından çok daha farklı olacak. Artık bu savaş masum olmayacak. Silahlar konuşacak, merhamet yok olacak. İkisinden biri diğerini öldürmeden bu savaş sona ermeyecek. Evet, işler bu kadar vahim bir noktaya gelecek. Alya hamile olduğunu öğrendiğinde ne yapacağını bilemeyecek. Kendini tam bir çaresizlik içinde bulacak. Geçen sezon yaşadıklarını hatırlayın. O zaman da benzer bir durumla karşı karşıya kalmıştı ve yine aynı sonuca varacak. Tek çözümü gitmek. Ancak bu kez durum daha da karmaşık. Çünkü bu kez karnında Cihan'ın bebeğini taşıyarak Deniz'in elini tutup bu toprakları terk edecek. Bu gidiş onun için bir tercih değil, tam bir zorunluluk olacak. Hayatta kalmanın, bebeğini korumanın tek yolu bu olacak. Sadakat'in bu bölümde Alya'yı gitmeye zorlamasının sebebi de tam olarak bu. Bir zamanlar Deniz'in Alya ile birlikte yurt dışına gitmesine şiddetle karşı çıkan Sadakat artık tehlikenin büyüklüğünü anlamış durumda. Eğer Alya gitmezse her şeyin çok daha kötü olacağını fark edecek. Hamilelik ortaya çıktığında dizide izlediğimiz hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Boran ve Cihan'ı artık sevgi dolu abi kardeş gibi izleyemeyeceğiz. İkisinde de merhamet kalmayacak. Dizide yeni ve karanlık bir dönem başlayacak. Cihan, Alya'ya eskisinden çok daha fazla sahip çıkmaya başlayacak. Bunun en büyük göstergesi Alya'yı Boran'dan uzak tutmak için göstereceği çaba olacak. Alya ve Cihan artık kendi yeni evlerine geçecekler.
Onlar için yeni bir düzen, yeni bir hayat başlayacak. Bu durum Boran'ı ciddi kıskançlık krizlerine sokacak. Hatırlayın, Boran kendine geldiğinde Cihan'a sorduğu ilk soru ne olmuştu? Alya ile birlikte oldunuz mu? Cihan o zaman bu soruya hayır demişti. Ama artık durum tamamen değişti. Alya ve Cihan birlikte oldular ve bu gerçek her şeyi başka bir boyuta taşıyacak. Alya'nın eve gelmemesi, Cihan'la birlikte ortadan kaybolmaları Boran'ın şüphelerini daha da artıracak. Geldiklerinde hesap soracak. Neredeydiniz diye soracak. Aralarında bir şey yaşandığından iyice şüphelenmeye başlayacak ve Cihan'a aynı soruyu yeniden soracak. Bu kez Cihan'ın davranışlarındaki farkı fark edecek. Yüzündeki mutluluğu, bakışlarındaki değişimi görecek ve gerçeği anlayacak. Bu, Boran için büyük bir kırılma noktası olacak. Boran zaten bu bölümde değişmeye başlamıştı. Babası Ecmel'e karşı yumuşadı. Ecmel, son derece manipülatif biri olarak Boran'ı, "Bütün malım mülküm gitse de seni buradan kurtarırım" diyerek etkisi altına aldı. Boran, Ecmel'in kendisi için her şeyi yapabileceğini düşündü. Oysa Ecmel'in yaptığı tek şey Nadim'i tehdit etmekti. Bunu kimse bilmiyor. Şimdi herkes şu sorunun peşine düşecek. Ecmel, Nadim'e ne vaat etti? Özellikle Demir, Ecmel'in Nadim'le nasıl anlaştığını araştırmaya başlayacak. Demir babasından şüphelenecek ve onun büyük bir sır sakladığından emin olacak. Bu sırrın peşine düşecek. Eğer Demir, Azem'i aslında Nadim'in öldürttüğünü öğrenirse dengeler tamamen değişecek. Nadim sahip olduğu her şeyi, özellikle de aşiretteki yerini kaybedecek. Onun yerine Demir geçecek ve bu makama çok yaklaşacak. Boran ise Ecmel'le işbirliği yapmaya devam edecek. Sadakat'in dört gözle iyileşmesini beklediği oğlu, onun başına büyük belalar açacak. Sadakat sürekli Ecmel'le Boran'ı yan yana görecek ve buna engel olamayacak. Biricik oğlunu Ecmel'e kaptırdığını fark edecek. Boran'daki değişimi net şekilde görecek. Onun tıpkı Ecmel gibi davranmaya başlaması herkesi rahatsız edecek. Boran ise yeni babasıyla çok mutlu olacak. Zaten Boran, bu ailede kendini hiçbir zaman ait hissetmediğini itiraf etmişti. Cihan'a hep öncelik verildiğini söylemişti. Ecmel ise Boran'a yeni vaatler sunacak. Seni geç buldum ama benim için Şahin'den de öndesin. Bu aşiretin başına sen geçmelisin. Bu sözler Boran'ı iyice dolduracak. Zaten kıskançlıktan öfkeli olan Boran, Ecmel'in kışkırtmalarıyla artık başa geçmeliyim diye düşünmeye başlayacak. Ecmel'le Boran'ı daha samimi bir şekilde izlemeye başlayacağız. Bu bölümde Şahin, Ecmel'i evden kovduğunda Ecmel şu sözleri söylemişti. Buradan tek bir şekilde çıkarım. O da Albora konağına geçersem.
Bu sözler Ecmel'in her şeye göz diktiğinin açık bir göstergesi. Eskiden bu kadar hızlı hareket etmiyordu. Ancak Boran'ın oğlu olduğunu öğrendikten sonra onun için tüm kapılar açıldı. Eğer Albora konağının başına Boran geçerse o konak Ecmel'in de olacak. Ecmel'in yeni hayali bu ve bu hayali gerçekleştirmek için Boran'la işbirliği yapacak. Boran'ın peşinden gelen belalar da yavaş yavaş ortaya çıkacak. Bu bölümde Cihan, Nadim'in uyuşturucu sevkiyatına kesin bir şekilde karşı çıkmıştı. Boran ise Nadim ne istiyorsa yapsın, yeter ki beni kurtarsın demişti. Yani Boran için bu meseleler önemli değil, onun Cihan gibi bir ahlak anlayışı yok. Bulgarlarla yaptığı işlerde tamamen yasak maddeler üzerine olacak. Cihan, abisinin bu tür işlerde deneyimli olduğunu fark edecek ve aralarında yeniden tartışmalar başlayacak. Kardeşler de Boran'ı sorgulamaya başlayacaklar. Abimiz gerçekten bu kadar kötü biri miydi? Zamanla Boran'ın etrafında kimse kalmayacak. Sadakati bile kaybetmeye başlayacak. Çünkü Boran sürekli Ecmel'in tarafında duracak. Bu durum Boran'ı daha hırçın ve tehlikeli bir hale getirecek. Bulgarlar ise Boran'ın ve tüm Alboraların başına büyük bir bela olacak. Bir noktada Cihan ve Boran'ın birleşmesi gerekecek. Ortak amaçları Alya ve Deniz'i korumak olacak. Bunun için birlikte önlemler almak zorunda kalacaklar. Bu bölümde Sadakat Alya'ya oğlunu da al git dedi. Alya ise asla gitmem diye karşılık verdi. Ancak bu sahne ileride yaşanacakların habercisi. Alya köşeye sıkışacak. Elinden hiçbir şey gelmediğinde tek bir çaresi kalacak. Deniz'i alıp gitmek. Bir yanda Bulgarlar, bir yanda Ecmel, diğer yanda Boran'ın Deniz'i alma ihtimali. Alya artık dayanamayacak ve kaçmayı seçecek. İki kişi çıktıkları bu yolculuktan üç kişi dönecekler. Çünkü Alya hamile olacak. İpek her şeyden vazgeçtiğini söyledi. Ama durum hiç de öyle olmayacak. Kaya ve Zerrin'i mutlu gördükten sonra İpek için artık bazı şeyler değişecek. Onların bu mutluluğu İpek'i daha da kızdıracak ve son hamlesini yapacak. Bu hamle Demir'e Zerrin'in yerini söylemek olacak. Demir Zerrin'i kaçıracak. Bunun ardından herkes Zerrin'in peşine düşecek. Bu süreçte Sadakat da gerçeği öğrenecek. Zerrin'in hamile olduğunu öğrenmesiyle Sadakat'in içinde dengeler değişecek ve Kaya'dan Zerrin'i alıp gelmesini isteyecek. Zerrin'in kaybolmasıyla birlikte tüm Alboralar onu bulmak için seferber olacak. Videomuzun sonuna geldik. Uzak Şehir'in bu bölümünde benim en sevdiğim sahne, Alya'nın sarhoşluk taklidi yaparak Cihan'ı yanına çektiği sahne oldu. Bana birinci sezondaki Alya ve Cihan'ı hatırlattılar. Oldukça tatlı bir sahneydi. Siz de bu bölümde en beğendiğiniz sahneyi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki hiçbir gelişmeyi kaçırmayın. Hoşça kalın.